Ailenizin mahremiyetine değer veren, aynı zamanda modern olanaklardan faydalanmak isteyenler için ideal bir yaşam alanındayız. Soğucak Köy Meydanı'na 500 metre, denize 4 kilometre uzaklıkta olan 4+1 triblex villadayız. Doğanın ortasında uçsuz bucaksız dağ ve deniz manzarasına hakim olan evimiz 900 metrekare alan üzerine kurulu 80 metrekare taban alanında ortalama 250 metrekare iç mekana sahiptir. Evimizin detaylarını birazdan gezeceğiz. Evimizin girişinde geniş bir açık otopark mevcut. Buranın tamamını otopark olarak kullanabileceğiniz gibi dilerseniz arka tarafı hobi bahçesi olarak da değerlendirebilir. Kendi yetiştirdiğiniz ürünlerle sofralarınızı lezzetlendirebilirsiniz. Ön taraftaki havuza geçmek için aradaki yolu kullanmak istiyorum. Hep birlikte buraya yürüyelim. Havuz çıkışlarında kullanabileceğiniz bir duş burada mevcut. Eve girmeden duş ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Önümüzde uzanan geniş dağ manzarası bahçe boyunca devam etmekte. Buradan şezlong alanına çıkıyoruz. Denize 4 kilometre uzaklıkta olan villamız hem havuz keyfini hem de deniz keyfini bir arada yaşayabileceğiniz eşsiz bir lokasyonda. Bahçe katında evimizden bağımsız olarak burayı dilerseniz müştemilat dairesi olarak, dilerseniz çocuklarınıza oyun alanı olarak, kendinize hobi alanı olarak veya bir depo olarak da kullanabilirsiniz. Buranın düzeni, dizaynı tamamen sizin keyfinize bırakılmış. Yeşil alan ve veranda çok güzel bir bütün oluşturuyor. Gününüzün çoğunu burada geçireceğinizden emin olabilirsiniz. Havuz başında mangal keyfi vazgeçilmeziniz olacak. Veranda bahçeye nazaran daha geniş bir manzaraya hakim. Önümüzdeki bu güzel çam ağaçlarından dolayı bu katta denizi göremiyoruz. Ama üst katlara çıktığımızda manzaraya siz de doyamayacaksınız. Bu evin genç, yaşlı herkese hitap edeceğini birazdan siz de göreceksiniz. Siz verandada bu dinginlik içinde kahvenizi yudumlarken çocuklarınız havuzun keyfine varacaklar. Gölgede dinlenen aile büyükleriniz bu ortamda olmaktan büyük keyif alacaklar. Dört neslin bir arada keyifle eğlenebileceği ve kendi yaşam alanlarına sahip olabileceği bu villayı hep beraber gezelim. Giriş katımız yaklaşık 60 metrekare büyüklüğündedir. Geniş bir salon, büyük bir açık mutfak ve bir tuvaletten oluşmaktadır. Bu kat diğer katlardan ayrılarak veranda ve bahçe ile birlikte keyifli bir sosyalleşme alanı sağlar. Diğer katlar ise size ait mahremiyet alanı oluşturmaktadır.
Üst katları gezmeye çıkalım. İkinci katta 3 tane yatak odası, bir banyo tuvalet, güzel ve kullanışlı bir hol bizi karşılar. İlk odamızdan başlayalım. Odamız gayet ferah, aydınlık, geniş bir iç alana sahip. Kendine ait bir balkonu var. Odalarımızın tamamında klima mevcut. Evimizin tamamında da elektrikli panjur sistemi kullanılmaktadır. Bu kat özellikle gençlerin enerjisini yansıttığını düşünüyorum. Diğer odamıza geçecek olduğumuzda bu odamız da aynı şekilde rahatlıkla sığabileceğiniz aydınlık, iki cepheli ve yine kendine ait bir balkonu olan tatlı bir oda. Bu katta bir ortak banyo tuvalet mevcut, bir de ebeveyn banyo ve tuvaleti mevcuttur. Bu odamızda ebeveyn odası olarak düşünülmüş ama siz farklı bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Böyle bir ebeveyn banyomuz, geniş bir yatak alanımız, gömme dolaplarımız mevcuttur. Şimdi teras kata çıkabiliriz. İşte teras. Bu evin terası bir yana, diğer tarafları bir yana. Ama tabii bir de yan yana. Bu alanı sadece kendinize ait bir kat olarak tahsis edebilirsiniz. Odada dilediğiniz gibi yerleşebilir, kendi katınıza oluşturabilirsiniz. Çünkü burada size ait kocaman bir mutfak ve bir tuvalet banyo mevcut. Terasa girdiğimizde size anlattığım manzarayı göreceksiniz.
Evle ilgili daha detaylı bilgi almak için beni arayın, bir de birlikte gezelim.